Ha, binmesi de sıkıntı. Nasıl bineceksin? Dur bir dakika abi, geleyim de oradan videonu çekeyim senin. Binemezsin ki onu. Çok zor. Abimin boyu bir seksen beş var herhalde, bir seksen dört.
Var, deneyeceğim.
iki metrelik adam binemez bunu. Şişman adam binemez. Binerken zorlanıyor. Mesela acele bir işi çıksa eğilecek, domalacak, oradan şunu şey yapacak. Zor binmesi.
Kesinlikle.
Bizimki de fakir avutması. <laughs> Olsa da binsek. <laughs> Evet, şu anda mesela. Abi nasıl? Koltuk dar mı araba?
Çok dar.
Çok dar değil mi?
Aşırı dar. Hadi koltuk ayarlamasını yapalım.
Koltuk ayarlamasını yap bir de öyle bak. Arkaya zaten kimse oturma, oturacak, oturacak yeri yok zaten. Bebek bile sığmaz oraya.
Kalmadı değil mi? Bak şu anda çok iyi mesela.
Şu anda çok iyi. Kapatsam bir de spor araba gibi.
Bir kapatayım.
Dur abim çekileyim. Kapat bakalım. Nasıl abi?
Beğenmedim.
Dar değil mi?
İçinde daralıyor.
Ama benim böyle bir arabam olsa da dar olsa keşke ya.
Ha, tamam. <laughs>
<laughs>